Herkese yeniden merhabalar. Ee, bu videoda kloş etek dikimini sizlerle paylaştım. Uzun zamandır video çekmiyordum taşındığımız için. Kloş eteğimi otuz altı otuz sekiz bedene göre diktim. Ee, ölçüleri ve nasıl ölçüm yaptığımı açıklama kısmına ekledim arkadaşlar. Bu videonun içeriğinde aynı zamanda gizli fermuar nasıl dikilir de var. Lastikli yapmadım, fermuarlı oldu, gizli fermuarlı.
Kumaşı ikiye katlayıp kapalı olan kumaş tarafını açık tarafla üst üste getiriyorum. Bu haliyle dört kat kumaş oluyor. Kaymaması için iğneleyebilirsiniz. Bazı kumaşlar çok kayıyor ve kat izi kaybolabiliyor. Bir de e, bu modelin aynısını viskon başka bir kumaşla diktim. Şu an ekranda gördüğünüz viskon kumaşla diktim. Viskon kumaşla diktiğiniz zaman arkadaşlar biraz daha uzunluk payı verin. E, çünkü çekme yapabiliyor kumaşlar. Ya da kumaşınızı yıkadıktan sonra dikmenizde fayda var. Çekebilir. Şimdi hesaplama yapacağız. Bel ölçüsünü kendi bel ölçünüze göre ayarlıyorsunuz. Mesela ben seksen altı bölü üç virgül on dört, o da yirmi yedi yapıyor. Yani belinizi ölçtünüz, seksen altı mı çıktı? Onu üç virgül on dörde bölüyorsunuz. Sonra da iki santim çıkarıyorsunuz. Ben burada iki santim çıkarmadan yaptım. yirmi yediden hesapladım ama e, sonrasında kenarları overlockla çektiğim için o delikli kumaşlardan dolayı yirmi yediden hesapladım. Siz yirmi beşten hesaplayın eğer seksen altı ise, yani iki çıkarıyoruz kesinlikle. Oradan kestim. Üçgenin tepesinden başlayıp her yerden yirmi beş santim işaretleyip kesiyoruz. Etek uzunluğunuzu da boyunuza göre ayarlayabilirsiniz. E, kemer kısmı olduğu için e, doksan santim işaretliyorum ben. dört santimde kemer, toplamda dört, e, doksan dört santim olacak uzunluk. Tabii katlamak payını, dikiş payını e, unutmadan hesaplayalım. Her yerden doksan santim olacak şekilde yukarıdan aşağı doğru işaretleyip birleştiriyorum en sonunda. Sonra dikkatlice kesiyorum.
Açtığımda bu şekilde olacak. Kemer için, yani e, eteğin üst tarafı için bel uzunluğundan biraz daha uzun kesmenizde fayda var. Kısa gel-, gelmemesi için. E, sonrasında kesebilirsiniz. Kalınlığı size kalmış. İkiye katlayıp keseceğim için ben sekiz santim olarak ayarladım. Yani dört santim diye ikiye katlayacağım. sekiz santim. doksan santimde parça kesiyorum. Ee, yani seksene doksan. Ay, sekize doksan. Evet, bunu katladığım zaman dört santim oluyor. Sonra e, yüzü yüze bak, yüzü yüzüne bakacak şekilde kumaşlarımı eteğin üstüyle o kemeri, kemer tarafını böyle iğneliyorum. Yüzü yüzüne bakacak şekilde overlock çektim. Eğer overlock makineniz varsa daha temiz bir görüntü olacaktır. Ve iğnelediğim yerden dikkatlice dikiyorum. Evet, bu şekilde olacak. Tertemiz bir görüntü. Şimdi de fermuarımızı dikelim. Fermuarımızı öncelikle açıyoruz. Bu şekilde açtık. Sonra hani şu bitiş noktaları var ya arkadaşlar, yukarıda böyle beyazımsı bir e, bitiş noktaları. Orayla eteğin sonunu getiriyoruz. Yani bitiş noktalarını aynı yere getiriyoruz. Ben en başta oradan bir iğneleme yapıyorum. Dişli tarafı eteğe bakacak yönde bir tur çevirip iğneliyorum. Bakın, dişli tarafı eteğe bakacak yönde. Yani iç tarafa doğru. Sonra böyle yavaş yavaş iğneliyorum. Gizli fermuar dikecekseniz ütüleyip dikerseniz daha güzel olur. Daha temiz bir görüntü olur. Daha gizli olur fermuar. Aşağıya kadar bu şekilde iğneledim. Böyle aça aça dikiyoruz dikerken. Açarak dikeceğiz. Fermuar ayağını yerleştiriyorum. Arkadan tık diye zaten iniyor arkadaşlar. Hemen diğer ayağı takıyorum.
En uçtan açarak dikiyorum. Böyle aça aça dikiyorum. Parmağımla kenarlarından açarak dikiyorum. Parmağınızla bu esnada itebilirsiniz ya da dikmeden önce fermuarı ütüleyip daha kolay dikebilirsiniz. Şimdi diğer yönünü de iğneleyelim. Nasıl yapıyoruz? Yine bir tur eteğe bakacak şekilde sağa doğru çeviriyorum arkadaşlar. O üst kısımları da eteğin bitiş noktasıyla aynı hizaya gelecek. Efendim. Tamam kızım, geliyorum. Dikmeden önce mutlaka böyle bir fermuarı kapatıp yani bir deneyin kapanıyor mu kapanmıyor mu diye. Sonrasında diktiğinizde bu şekilde tertemiz bir görüntü olacak. Sonra da uç kısmını aşağıya doğru dikiyorum. Ve eteğin en ucunda yine içine bir, bir santim kıvırarak eteğimizi bitiriyoruz. Kloş eteğimiz bu şekilde.
Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Instagram hesabımdan da daha detaylı bilgileri edinebilirsiniz. Aynı zamanda arkadaşlar diktiğim bu ürünlerin satışını da yapıyorum. Sizlerle de bunu buradan paylaşmış bulunayım. Şimdi hoşça kalın.